Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle susamlı tahinli kek yapacağız. Şu şekilde malzemelerim var. Karıştırma kabımın içerisine üç adet yumurtamı, bir su bardağı şekerimi alıyorum, karıştırıyorum. Şu şekilde arkadaşlar, yumurtam ve şekerim beyazlayana kadar, köpük köpük olana kadar çırptım. Şimdi içerisine şu şekilde bir çay bardağı kadar tahinim var, onu ekliyorum. Bir çay bardağı pekmezim var, onu da ilave ediyorum. Bu arada arkadaşlar, hep çay bardağı ölçülerini kullanacağız. Şöyle sıvı yağımı ekliyorum. Bir çay bardağı yoğurdum var, onu da ilave ediyorum. Yoğurt yerine süt de kullanabilirsiniz. Ama ben yoğurt kullanmayı tercih ettim. Şu şekilde güzelce çırpmaya devam ediyorum. Şöyle içerisine şekerli vanilya ve kabartma tozumu da ekliyorum. Ben iki paket kadar kabartma tozu kullanıyorum. Siz bir pakette kullanabilirsiniz. Şöyle artık unumu ilave ediyorum. Ben aldığı kadar koyuyorum ama yaklaşık iki bardak kadar oluyor. Bu arada arkadaşlar bir su bardağı kadar cevizim vardı, dövülmüş. Onu da kekimin iç harcına ilave ettim. Güzelce karıştırdım. Şimdi şu şekilde yapacağımız kek kalıbına güzelce yağlıyoruz. Susamlarımızın yapışması için her yerine yağın gelmesi önemli. Bu arada arkadaşlar susamının durması için ya tereyağı ya da sana yağı kullanmamız gerekiyor. Şu şekilde güzelce yağladıktan sonra her yerine gelecek şekilde susamımı ekiyorum.
Şu şekilde güzelce susamını ilave ettikten sonra kekimin iç harcını kek kalıbıma döküyorum. Şu şekilde artık fırına gönderebiliriz. otuz dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, susamlı tahinli kekimiz hazır. Çok da güzel oldu. Siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.